Vanspor. Neden? Bana göre Vanspor biraz daha. Çünkü Iğdır bize karşı yani maçı verseydi. Yani niye vermedi? Vanspor, bir de bizim dostluğumuz da var Vanspor'la arasında. Yani bizim bir iki tane tek dostumuz var. Batman Petrolspor, Vanspor. Yani dostumuz azdır. Dostlarımızdan bir tanesi de Vanspor'dur. Tabii onun kazanmasını isteriz, onun çıkmasını isteriz.
Batman Petrol, Vanspor, Siirtspor. Çünkü hepsi kardeş takım. Biliyor musun abla? Çünkü herkes birbirine yardımcı olsa, birbirine destek olsa daha güzel olur. Çünkü bu ırkçılık, mırçılık hepsi boştur abla. Kardeş olsa daha güzel olur.
Valla gönül ister ki Iğdırspor çıksın, Vanspor çıksın, Batman Petrol zaten çıktı. Onların da şampiyonluğunu kutluyoruz bu arada. Neden olmasın yani? Güneydoğu'nun bütün takımları gönül ister ki onlar da Süper Lig'de bulunsunlar, 2. Lig'de, 1. Lig'de her daim onlar da olsunlar.
Önümden Batman Spor geçiyor. Vanspor da geçiyor tabii. Yani Iğdırspor hepsi yani çıksın istiyoruz. Doğu takımlarını hani istiyor, hepimiz çıkalım. Birinci lige kadar, Süper Lig'e kadar, Avrupa'ya kadar kendimizi kanıtlamak istiyoruz. O yüzden başarılar diliyorum.
Daha önce Iğdır'dı ama değişti. 2-0 mağlup kaldığımız için yani Van'ı temsil ederim.
Bölge takımlarından kesinlikle Van'ı istiyorum. Çünkü Van spor da çok yani onurlu ve direnişli bir spor dalı olduğu için zaten Van halkı da öyle. Van halkı, Vanspor'un da Amedspor kadar şampiyonluğa gitmesini çok çok istiyorum ben.
Dilê me mina behra Wanê. Bira Vanspor serkevê. Ew ji me re pir ev ey Kurdan e. Vanspor dê war û meskenê Kurdan ew dî. Ew dê war û meskenê Kurdan e, ew serkevê.
Vanlıları severiz. Vanspor olsun. Vanlıları severiz. Yani şimdi tüm bölgenin takımları kim birinci lige yükselirse biz gurur duyarız. Çünkü bölgenin takımıdır. Çünkü Kürtlerin takımı bölgenin takımıdır. Gurur duyuyoruz. Hangisi yükselirse yükselsin. Her ülkenin takımı vardır. Türkiye'nin bir sürü takımları vardır. Amedspor'da, Vanspor'da, Batman Spor'da, Iğdır Spor'da yükselebilir. Kendilerine başarılar diliyorum.